Birader acilen haberleri aç abicim, bir şeyler diyor haberlerde.
Babacım haberleri aç.
Tamam ya, açıyorum, ne diyor haberlerde bakalım.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlere çok önemli bir uyarımız var. Bugün Minecraft şehrimize deprem sıçrayacağı söyleniyor. O yüzden tüm tedbirleri almanız önemli rica olunur.
Allah, ne arkadaşlar, ne depremi ya?
Ne depremi birader, ciddi mi lan bu?
Babacım deprem mi olacak ya? Of ya. Evimiz, evimiz yıkılacak.
Ya aşkım, evimizin yıkılmasını ben hiç istemiyorum.
Vallahi ben de istemiyorum. Arkadaşlar bugün Minecraft şehrinde deprem olacağı söyleniyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Elim ayağıma dolaştı arkadaşlar. Evimizin yıkılmasını istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden aklımda bir fikir var.
Neymiş birader bu fikir ya, söyle bakalım abicim.
Fakir tabii ki de kardeşim. Bütün eşyaları dışarı taşıyacağız. Yoksa eşyalarımız da kırılır.
Ya birader saçmalama ya, bence deprem falan olmaz.
Fakir abi olacak diyor, görmüyor musun?
Evet fakir olacak diyor. O arkaya siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sarı gibi ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım aşağıda video ben ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsınız inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Eğer Minecraft şehrimizde e, arkadaşlar deprem olacak ve bizim bu eşyaları dışarı taşımamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Yoksa taşımayız arkadaşlar. Vallahi evimiz kırılır. Hadi bakalım Yağmur. Sen mutfağı hallet aşkım, tamam mı? Yemekleri falan hazırla çünkü yemeğe de ihtiyacımız olacak.
Tamamdır aşkım.
İyi birader, ben ne yapayım abicim?
Kardeşim sen aşağı temizle, aşağı taşı, ben de yukarı taşıyayım.
Tamamdır birader.
Babacım ben de bilgisayarı falan alayım mı?
Al oğlum al. Hadi bakalım arkadaşlar ya. Bütün eşyaları taşıma vakti geldi. Şimdi bir sen şurada silahım olması lazım. Aynen silahımızı da alalım arkadaşlar. Ha. Şimdi bütün eşyalarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Nedeni biliyorsunuz arkadaşlar, artık deprem geliyor. O yüzden arkadaşlar bu eşyaların hepsini taşımamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, tamamdır. Ha, buralar şimdi kırıldı. Şu bilgisayarları da toplayalım şimdi.
Hadi bakalım biraderler, o zaman ben de burayı temizleyeyim abicim. Ha, şöyle temizleyelim bakalım. Ya oğlum ya, bu babam var ya senin manyak ya.
Fakir abi hadi ya hadi ya. Evimiz kırılacak. Ne olur temizle şu evimizi.
Tamam be tamam, ağlama be bebek gibi. <laughs> Ya bence deprem falan olmayacak. Bence bizi kandırıyorlar arkadaşlar. Ama neyse, ben gene de bari şuraları toplayayım da. Ha, şöyle bütün eşyaları taşıyoruz. Hadi bakalım. Yağmur birazdan mutfağa da taşıyacağım, haberin olsun.
Tamamdır fakir, bekliyorum vallahi, taşıyabilirsin, iyi olur.
Tamamdır Yağmur, hiç merak etme, önemli değil. Hadi bakalım. Şöyle. Ha, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım hadi. Şimdi şunları bir gidelim şuraya koyalım. Tamam mı? Bütün eşyaları buraya koyacağız şimdi. Şöyle. Tamamdır. Hoppala bir dakika. Hop hop. Şöyle bunu da şöyle koydum. Tamamdır. Bunu da böyle koyuyorum. Hop. Arkadaşlar bütün eşyalar tamamdır. Dışarı koyuyoruz yani. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abicim. Şöyle. Tamamdır. Bunu da böyle koyalım. Şunları şöyle.
Ha? Arkadaşlar vallahi billahi var ya çok uğraştıracak ya. Bu kadar eşyayı biz nasıl koyalım abicim? Neyse önemli değil. Koyarız, yapacak bir şey yok. Çünkü eşyalar kırılmasın Metin'in dediği gibi. Ha, şunu da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Bütün eşyaları dışarı koyuyoruz. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Lan birader sen ne yapıyorsun?
Fakir tamamdır, ben de indiriyorum buradaki eşyaları.
Tamamdır birader, ben de burayı bayağı temizledim, biraz dinleneyim.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz de şunları şöyle kıralım. Fakir aşağıyı temizlediğini söylüyor. Ben inanmıyorum, kesin beni kandırıyor ama neyse.
Lan ne diyorsun lan yukarıdan?
Ya yok bir şey fakir, devam et be. Allah Allah, hemen de aşağıdan beni duyuyor. Oo lan toplamışsın eşyaları.
Evet birader, ne diyorum ben sana, duymuyor musun ya?
Ha iyi bakalım fakir, iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz de o zaman şu eşyaları şöyle koyalım bakalım. Arkaya gördüğünüz gibi abi çok eşya var ya. Hangi birini koyacağımızı şaşırdım arkadaşlar. Vallahi billahi hangi birini koyacağımızı şaşırdım. Resmen yani. Neyse arkadaşlar, şunları şöyle koyuyoruz bakalım. Hop şöyle. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu da şöyle yanına koyalım. Evet, televizyon bilgisayarı da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bir saniye, hop. Şöyle. Şöyle şöyle hoppa arkadaşlar, gördüğünüz gibi hadi bakalım. Hop arkadaşlar, vallahi var ya bayağı her tarafı resmen bal dök yala yaptık yani. Bal dök yala yaptık harbiden arkadaşlar, çok iyi oldu. Tamamdır. Fakir bütün eşyaları neredeyse dışarı çıkardık sayılır.
Evet birader, hadi burada daha var abicim, biraz hızlan.
Babacım hadi ya biraz hızlanın artık.
Ya Arda sus oğlum ya. Sabahtan beri oturuyorsun. Biz anca hızlanın diyorsun yani. Allah Allah. Neyse arkadaşlar vallahi. Şuradan şimdi şu mutfağı falan da toparlayalım. Hadi bakalım Yağmur, hızlı oluyoruz.
Tamam aşkım, vallahi hızlı olalım yani. Gerçekten çok şaşırdım ben ya. Harbiden yani. E, hadi temizleyelim de şuradan çıkalım ya lütfen. Bak birazdan deprem olacak. <laughs> Hani belirtilen saate doğru geliyor.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat içinde depremin olması gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü televizyonlarda öyle dediler arkadaşlar sabahleyin. Daha önce de dediler arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde mutfağı da temizledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamdır arkadaşlar. Bence gayet tertemiz oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi şunları şöyle buraya bunu böyle koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır, bütün eşyalar. Abi bu ne böyle, burası doldu resmen ya. Ya bir git şuradan, şu topu da şöyle atayım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Şunları şöyle bir dakika, bunları da arkadaşlar şuraya mı koyayım? Birini buraya koyayım arkadaşlar. Birini şöyle koyayım. Abicim buralar doldu resmen ya. Arkadaşlar ne yapacağız bu kadar eşyaları biz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, önemli değil, önemli değil. Sakin olalım. Sakin olalım arkadaşlar. Şunu şöyle koyuyorum. Ee, şunu da alıyorum arkadaşlar. Bir saniye dur. Heh. Şunu da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır. Süper.
Arkadaşlar vallahi billahi var ya, muhteşem oldu. Bütün eşyaları dışarı çıkarmayı başardık. Ocağı da şuraya koyduk. Tamamdır. Evet, yemeklerimiz de burada. Hadi bakalım artık dışarı çıkabilirsiniz çocuklar. Vallahi evde durmayın. Arkaya şunları şöyle koyalım. Şunları da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Evet, bütün eşyaları dışarı koyduk. Hadi bakalım çıkın.
Babacım galiba ev sallanıyor, ne oluyor?
Ne, ev mi sallanıyor oğlum, saçmalama ya, bir şey olmuyordur, ne olacak? Allah Allah. Aa dur, bunları almayı unuttuk arkadaşlar. Neyse dur şimdi bunları da alalım arkadaşlar. Hadi bakalım çıkalım.
Hadi birader gidelim abicim ya buradan. Hadi hadi hadi. Hızlanın abi, toplanın. Birader şimdi burayı terk mi ediyoruz?
Babacım evimizi terk mi ediyoruz?
Of aşkım ya, of ya.
Evet, evimizi terk etmek zorundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehirde herkes dışarı çıkmış arkadaşlar. Çünkü birazdan deprem olacağı söyleniyor.
Of birader ya, of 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 of.
Harbiden off ki off yani. Hadi bakalım çocuklar. Yürüyün. Artık yapacak hiçbir şey yok. Evimizi şimdilik terk ediyoruz.
Hey kaçın! Deprem olacak, kaçın!
Olamaz, deprem olacak, deprem.
Allah Allah, herkes de bir kaçıyor arkadaşlar. Deprem burada mı oluyor? Niye herkes o tarafa kaçtı ya? Beyler niye o tarafa kaçıyorsunuz?
Deprem ortada olacağı söyleniyor kardeşim. Kör müsün?
Harbiden öyle.
Birader ne yapacağız?
Babacım of ya, of ya.
Harbiden aşkım, of ya.
Harbiden off ki off arkadaşlar. Off ki off. Allah lan lan ne oluyor arkadaşlar? Lan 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 ne oluyor? Deprem oluyor.
Babacım yardım et, yardım et, kurtar beni.
Kurtardım oğlum seni, hiç merak etme. Tamamdır arkadaşlar, kurtardım Arda'yı. Bir saniye. Şuradan şöyle yukarı. Allah kahretsin. Ah arkadaşlar aşağı düştüm. Hey yardım edin.
Aşkım ya, of ben de düştüm.
Ben de düştüm birader, deprem oluyor.
Olamaz arkadaşlar, vallahi deprem oluyor. Şimdi nasıl çıkacağız arkadaşlar? Bir saniye, benim kazmam var, bekleyin, çıkartacağım şimdi sizi, bekleyin. Allah Yağmur kusura bakma. Fakir sen de kusura bakma kardeşim. Of arkadaşlar depreme bakın ya. Çok şiddetli bir deprem oldu resmen. Adeta çok şiddetliydi arkadaşlar. Tamamdır, şimdi şuradan şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Hop hop hop. Tamamdır. Oo arkadaşlar şuraya bakın. Şurayı yarmış geçmiş resmen. Allah'ım yarabbim.
Olamaz, kaçın! Kaçın diyorum size, deprem oluyor.
Birader, birader yardım et.
Tamam fakir bekle dur geliyorum. Arkaya fakir de gelsin, Yağmur fakir falan. Allah'ım yarabbim çok şiddetliydi arkadaşlar gerçek anlamda. Niye böyle bir şiddet deprem oldu bilmiyorum.
Birader daha da oydular söyleniyor, bakar mısın, delindi resmen.
Babacım ağaça bir şey olmadı.
Harbiden arkadaşlar ağaca bir şey olmadı, iyi bari arkadaşlar ya. Arkadaşlar deprem çok şiddetliydi valla. Allah bizi korusun yani.
Harbiden birader ya.
Hadi Allah arkadaşlar lan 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 fakir buraya gel. Fakir buraya gel. Oo arkadaşlar burası da yarıldı resmen. Bak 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 depreme bakın.
Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Aşkım o tarafta durma, buraya gel.
Birader gelsene buraya bak, kırılacak orası şimdi birader.
Allah kırılacak harbiden lan. Arkaya vallahi kırılıyor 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 arkaya vallahi kırılıyor. Şuna bakın oha be. Depreme bakın arkadaşlar. Her tarafta deprem oldu resmen. Şehir yerle bir oldu. Arkadaşlar şehri tekrardan eski haline getirmemizi istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun.
Vallahi birader bu şehri biraz zor eski haline getiririz.
Babacım köylüler baksana yer altında kaldılar yani.
Harbiden arkaya bakalım bir ölen köylü falan var mı bakıyorum ama arkadaşlar. İyi misiniz köylüler?
İyiyiz ama kaçmamız gerekiyor. Yoksa burada da deprem olacak.
Harbiden kaçın oğlum, kaçın. Ya aşkım of ya, şu depremden bir kurtulsaydık.
Evet vallahi ya. Çok tehlikeli bir deprem arkadaşlar. Neyse şuradan şöyle hop Allah. Arkadaşlar karşıya atlayacaktım, olmadı. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle çıkalım. Arkadaşlar Allah lan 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 buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Çocuklar buraya gelin. Allah'ım yarabbim.
Birader Allah yağmur yok.
Aşkım tamam buradayım, merak etmeyin.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Şuraya bakın. Burada da kocaman bir deprem oldu. Şehir alt üst oldu resmen. Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Başka çaremiz kalmadı.
Olamaz birader be.
Neyse arkadaşlar videomuza burada son gelmiş. Sizler arkadaşlar video ben ben unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman bir deprem oluyor şu anda. Sizler aşağı önce ben ve kanalıma unutmayın. Sağdan solda iki tane video arkadaşlar. Sağda solda iki tane video ve diğer videolardan hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Arkaya love falan çıktı. Şuraya bakın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.